Okulun yeri neresiydi İbrahim Bey? Yer olarak tam nerede?
Yeşilköy girişi gayet güzel bir mevki olarak da gayet güzel. Şu anki kapasite 100 öğrenci. Şu anda 72 öğrencisiyle beraber eğitim, öğretim görüyor. O şekilde.
Herhangi bir ücret alınmadığını
Hayır, alınmıyor.
Hayır, hayır, kesinlikle.
söylemiştiniz, değil mi rezerv?
Hayır, alınmıyor.
Hiçbir ücret söz konusu değil.
Bir de yatılı öğrencilerimiz için özel hastanelerle anlaşıp ben yapmak istediklerime devam edeyim.
Peki, evet buyurun. Tamam.
Yatılı öğrencilerimiz için özel hastanelerle anlaşıp belli bir aralıklarla
Pardon, sözünüzü kesmiş gibi oldu mu? Zaten süremiz azaldı. Son dakikalarımızı iyi değerlendirirsek biraz sonra son cümle olarak size döneceğim İbrahim Bey.
Evet.
Onları sizden alabilirim, son cümlelerinizi bu konumuzla ilgili. Buyurun.
özel hastanelerde anlaşarak çocuklarımızı belli bir periyotlar halinde sağlık taramasından geçirmek istiyoruz. Bizim amaçlarımız o. Bir de konserlerde, tiyatrolarda çocukların yatılı oldukları için içeride hapishane gibiler. Hiçbir faaliyetleri yok, hiçbir şekilde hani dışarıya açılma imkanları olmuyor. Biz bu çocukları sağlam kişilerle birlikte bir tiyatroya toplu olarak götürüp o kişilerle birlikte o ortamı yaşamalarını istiyorum.
Hı hı.
O yüzden bir de benim istediğim bir cep sineması yapmayı düşünüyoruz. Çünkü çocukların hiçbir faaliyetleri, bu sosyal faaliyetleri olmuyor yatılı oldukları için. Sadece kitap okuyorlar, televizyon şey yapıyor, derslerle, hocaların gözetimi altında dersler yapıyorlar. Bir tek bu şekilde oluyor. Ama biz istiyoruz cumartesi pazar yatılı oldukları için bir bowling'e gitsinler, işte bir sinemaya gitsinler. Bunları da hep bizim kendi özel eğitimci hocalarımız var. Onlarla birlikte gitmeyi amaçlıyoruz. İnşallah böyle bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. İnşallah da gerçekleştiririz.
İnşallah düşündüklerinizi yapabilirsiniz diyelim.
Evet.
İleride de inşallah onları yapmış bir şekilde konuşma şansımız olur bir dahaki programlarımızda. İbrahim Bey, var mı ilave edeceğiniz son cümleleriniz
İnşallah.
Şimdi insanlar sosyal olmalı, sosyal faaliyetlerde bulunmalı, artı böyle derneklerde üye olmalı.
olarak?
Yani bir takım güzellikleri paylaşma adına olmalı.
Bu arada dernekler demişken başka derneklerle irtibatınız var mı?
Şimdi okul aile birliklerinde bulundum. 2004-2005'te Sanatseverler Derneği'nde yönetimde bulundum. Şu anda Pamukkale Musiki Derneği'nde yönetimdeyiz. Bayağı 3 aylık, 4 aylık bir mazimiz var ama geçmişimiz var.
Beraber çalışıyoruz.
Gerçekten çok elit bir tabaka, güzel bir dernek ve o
O zaman sizi biraz sonra bırakmayalım. O dernekle de bir sohbetimiz olacak.
İnşallah. Şimdi o dernek gerçekten ne bileyim son derece insan isteyerek her şeyi koşuyor. Sevmek önemli. Saygı, sevgi, paylaşım olduğu zaman gerçekten o derneğin tadına doyum olmaz diye düşünüyorum.
Birlik beraberlik olunca evet.
O şekilde.
Doğru söylüyorsun. Evet. Başka derneklerle de çalışmalar yapmak herhalde insanı olumlu anlamda mutlu ediyor, değil mi?
Mutlu ediyor. Artı sizde olan bir şeyi eğer başkalarıyla paylaşabiliyorsanız o zaten ayrı bir mutluluk. Ama tabii ki bu bir cesaret meselesi belki de. İnsanlarda bir takım meziyetler, özellikler olmasına rağmen paylaşmadan biraz yoksun veyahut da o cesareti gösteremiyorlar. Ben de onların adına üzülüyorum yani. Gerçekten paylaşımcı olmak en güzeli diye düşünüyorum.
Evet, derneklere destek vermeleri lazım.
Ve bunun için dernekler en güzel yerler herhalde, değil mi?
Kesinlikle.
Sizin de bildiğim kadarıyla var, değil mi?
Aynen, evet.
Aynur Hanım, katıldığınız dernekler.
Tabii evet, ben de diğer okullardan sonra şimdi hem İşitme Engelli Dernek'te hem de Türk Sanat Müziği, Pamukkale Türk Sanat Müziği'nin korosundayız. O dernekteyiz tekrar. Öyle bir faaliyetlerimiz var. Ama Denizli halkı da böyle evde oturuyor, böyle kendi şey... Bunlardan lütfen şey yapsınlar, derneklere destek olsunlar, derneklere üye olsunlar, hep birlikte. Ya çocuklar bizim çocuklarımız, toplum bizim toplumumuz. Aynı güzel bir Türkiye'nin içinde yaşıyoruz. Lütfen bunları göz önüne alalım ve güzel şeyler yapalım. Birlikte kalkınalım, birlikte paylaşalım. Paylaşmak kadar güzel bir şey yok ki. Neyimiz paylaşabiliriz? Onun için herkesi bekliyoruz.
Evet, doğru söylüyorsun. Güzel.
Sevmek önemli. İnşallah. Teşekkür ederim.
Üretken olmak önemli.
Üretken olmak, evet.
Yani tüketici değil, sosyal olarak da üretmek çok güzel bir şey diye düşünüyorum.
Mesela ben ev hanımıyım. Sıkılıyorum, yapamam böyle bir şey. Evde oturamam, mümkün değil. Gezem. Ama benim bir tek amacım bu çocuklara destek olmak. Onlara eğitimde katkıda bulunmak ve herkesi de bekliyorum derneğime. Lütfen. <laughs> Yardımcı olsunlar. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Biz de teşekkür ederiz katıldığınız için programımıza, verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Bizler de teşekkür ediyoruz.
İbrahim Bey, size çok teşekkürler.
Saygılarımızı sunuyoruz. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Aslında çok güzel şeyler söyleyeceğiz ama zaman kısıtlı. <laughs> İnşallah bir dahaki sefere.
Çok pekala, pekala. Tekrar teşekkürler.
Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, şu anda süremizi bitirdik. Kısa bir aramız var. Tekrar sizlerle birlikte olacağız. Görüşmek dileğiyle efendim.